Turnuvasında birinci olan öğrenciler, masa tenisi turnuvasında birinci olan öğrenciler, ikinci olan öğrenciler karşıya, takımlar buraya. Evet. Belli bir sıra dahilinde hizaya girin çocuklar. Futbol müsabakasının, futbol turnuvasının birincilik maçı vardır. Kupa maçı vardır. Bütün halkımız ve daire amirlerimiz davetlidir.
Ne maç? Ha? Kimin maçı?
Daha önce yapılan müsabakalarda ödül alan öğrencilerimiz. <clears throat> Güreş birincileri. 35-40 kilogramda Nur Çelik, Doğanşehir Ortaokulu. 40-45 kilogramda Habib Işık, Erkenek Lisesi. 45-50 kilogramda Abuzer Sarıgül, Doğanşehir Ortaokulu. 50-55 kilogram Adnan Eren, Doğanşehir Ortaokulu. 55-60 kilogram Hayrettin Artuç, Çok Programlı Lise. 60-65 kilogramda Mustafa Kargın, Sürgü Lisesi. 65-70 kilogramda İrfan Kargın, Erkenek Lisesi. Ödüllerini vermek üzere ilçemiz kaymakamı Sayın Nursal Çakıroğlu'nu davet ediyorum.
Adnan'ın yanına gir. Adnan'ın yerine öğretmeni alsın.
Şunu alın birinci alın. Adnan'a kim verir? Adnan nerede?
Hadi şöyle bir toplanın.
Çocuklar gelin şöyle.
Çevirin bakayım.
Şöyle çökün.
Diğerlerini anons edin. Tamam.
O tarafa, hadi. En arkaya geçiyorsunuz.
Güreşte ikinciliği kazanan öğrencilerimiz. 35-40 kilogramda Nevzat Coşkun, Doğanşehir Ortaokulu. 40-45 kilogramda Hakan Kurt, Erkenek Lisesi. 45-50 kilogramda Aziz Coşkun, Doğanşehir Ortaokulu. 50-55 kilogramda Kazım Solmaz, çok programlı lise. 55-60 kilogramda Kutup Bakırhan, çok programlı lise. 60-65 kilogramda Cengiz Karakılıç, Doğanşehir Ortaokulu. 65-70 kilogramda Habib Tatlı, Erkenek Lisesi. Ödüllerini vermek üzere ilçemiz Garnizon Komutanı Sayın Şerafettin Şahin'i davet ediyorum.
Taner değil mi ya? Tebrik ediyorum. Sağ ol, sağ ol.
Şöyle bir grup olmuş.
Hocam siz diğerlerini anons etseniz seri olur. Diğerleri hazırlansa seri olur.
Ortaokullar arası futbol turnuvasında birinciliği Doğanşehir Ortaokulu, ikinciliği Sürgü İlköğretim Okulu almış. Ödüllerini vermek üzere İlçe Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Özdemir'i davet ediyorum.
Kaptan. Kaptan gelecek. O birinin kaptanı. Gel.
Mehmet Bey şey yapın.
Tam da bana denk geldi değil mi? Serkan ondan sonra bak.
Ya dökme, dökme.
Ay bir de hoca biz 8'de koymayacağız. Biz zor.
Çekiyorum.
Kupayı kaldır ya, kupayı kaldır.
Oraya bize. Güzel, güzel. Ortaokullar arası futbol turnuvasında ikinci Sürgü İlköğretim Okulu değil, Erkenek İlköğretim Okulu. Özür dilerim. Liseler arası voleybol turnuvasında birinciliği Sürgü Lisesi, ikinciliği DOĞANŞEHİR Lisesi.
Sadece kaptanları.
Ödüllerini vermek üzere Cumhuriyet Savcısı Sayın Ali Temel Ünal'ı davet ediyorum.
Ay başladı. Şimdi ben bari yani gitmiyor.
Ne yapacağım ya? Evet, bu kapat şu muydu?
Onu şeye yazdım. Şeye yazdım.
Ortaokullar arası voleybol turnuvasında birinci Sürgü İlköğretim Okulu, ikinci DOĞANŞEHİR Ortaokulu. Ödüllerini vermek üzere İlçe Emniyet Amiri Sayın İhsan Gökalp'ı davet ediyorum. Erkekler 100 metre. Birinci Serkan Karaoğlan, DOĞANŞEHİR Ortaokulu. İkinci Mevlüt Can, DOĞANŞEHİR Ortaokulu. Erkekler 1000 metre. Birinci Hasan Alagöz, DOĞANŞEHİR Ortaokulu. İkinci Celal Çolak, DOĞANŞEHİR Ortaokulu. Ödüllerini vermek üzere İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Sayın Halil Eştürk'ü davet ediyorum.
Tamam, birinci. İkincileri.
Ha. Halil Bey bir grup olunuz ki. Halil Bey. Halil Bey bir grup olun ki bir resim çekelim hadi. Gel. Ayrılmayın, şöyle grup olun ki bir resim alalım hadi. Gelin yavrum. Gel ha. Bak. Bak. Tamam hadi. Allah razı olsun.
Liseler arası cross yarışması. Kızlar 1100 metre birinciliği Filiz Ürkmez, Kız Meslek Lisesi. İkinciliği Nursel Günay, Kız Meslek Lisesi. 800 metre birinciliği Gülten Kayıkçı, Doğanşehir Lisesi. İkinciliği Serap Ürkmez, Doğanşehir Lisesi. Ödüllerini vermek üzere İlçe Özel İdare Müdürü Sayın Cezmi Yıldırım'ı davet ediyorum.
Ha. Ha Cezmi Bey bir grup olun Cezmi Bey. Bir grup olun ki bir resminizi alayım hadi yavrum. Ha. Ha. Ha güzel.
Liseler arası cross yarışması erkekler. 100 metrede birinci Mustafa Alkan, İmam Hatip Lisesi.
Çekiyorum.
İkinci Mehmet Karaoğlan, Doğanşehir Lisesi. 1500 metrede birinci Hüseyin Solmaz, Sağlık Meslek Lisesi. İkinci Mehmet Kurtuluş, İmam Hatip Lisesi.
1 ile 3 numara 4 numara ikinci oldu ha.
Ödüllerini vermek üzere İlçe Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Dursun Ergen'i davet ediyorum.
Ha bir grup olun ki. Dursun Bey, şöyle bir grup olunuz ha. Çocuklar şöyle ha. Evet. Güzel. Çekiyorlar mı siz? Bitti mi? O ne ya?
Türkiye Voleybol.
Ya hocam bantını çıkardığın zaman
Programımız burada sona ermiştir. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Şu hocam.
Hocam sağ olasın. Teşekkür ederim.